Hoffman'ın standında Sibel Hanım'la beraberiz. Sibel Hanım, sizi biraz tanıyabilir miyiz? Firmanızdan biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki ben Hoffman Halk İlişkiler sorumlusuyum. Ankara firmasıyız. 54 yıllık bir firma. 1960 yılında Ankara'da kurulan bir firma. Selami Akman tarafından kuruldu. Şimdi oğulları tarafından devam edilen 3 kuşaktır Ankara'da çok iyi olan bir firmayız.
Peki franchise şartlarınızdan biraz bahseder misiniz? Bu işin maliyeti nedir? Yani bu işi yapmak isteyen insanlara önerileriniz var mı ve size nasıl ulaşabilirler?
Tabii ki bizler bir paket programı hazırladık. Bu paket programında makinelerimizin fiyatı 39.900 euro, isim hakkı bedeli 15.000 euro ve bir aylık eğitim içerisinde mağazanın donanımı ile birlikte bakarsınız maksimum hani kurulma süreci 1,5 ayı bulan bir kulvar. Bize nasıl ulaşabilirler? Bizim internet adreslerimizden Hoffman Dry Cleaning adresimizden ulaşabilirler. Hoffman Kuru Temizleme yazdıklarında Google'dan karşılarına çıkabiliriz. İrtibat telefonlarımız ve kataloglarımız mevcut. Bize çok rahat ulaşabilirler.
Peki bu işi yapmak için ne kadar bir alan gerekir? Kaç metrekare?
En az 50 metrekare bir alan gerekiyor. Minimum 3 personelle gidebilecek bir iş. Servis işi de yapıyoruz çünkü biz. Ustamız, servisimiz ve tezgahımız çok önemli. Özellikle kasada duran kişinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. 3 kişiye çok rahat götürülebilecek bir iş. Tabii işin kalitesine göre ilerleyen zamanlarda bu adet yükselecektir mutlaka.
Peki verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz Sibel Hanım.
Teşekkür ediyorum, saygılar, sağ olun. Çok teşekkürler.